Tüm kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana ayrılmak.
Ya 110'a bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam 115'e bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım.
This collection represents 35 years of my life. Oh, careful. Our journey begins with this mug.
Dave, left the microphone.
Whoa!
Anlamlı. Sosyal deney tadında olmuş bu arada ya.
Bana çıkmıyor.
Lan manyak.
Bize de fantezini anlatır mısın?
Osman seni çizdim ha.
Hayırdır birader?
Mercimek.
Çok tatlı. Uzun zamandır gördüğüm en tatlı çiftsiniz. Sen umurunda değil ama.
Kaldır lan kafanı.
Kaldırayım abi.
Kalk lan ayağa.
Kalkayım abi.
Ağla lan kafanı.
Efendim abi?
Ağla lan.
Niye abi? Ne oldu abi, niye bakıyorsun?
Bu kadar mı güçlüsün?
Yo.
Düğünümüzü bastılar.
Ne oluyor abi? Ne diyorsun ya? Allah öyle bir şey olmaz.
Ben bu sahnenin gerçeğinde gerçekten çok üzüldüğüm için bu konseptteki videolara, bu düğünümüzü bastılar ağla videosuna çok gülemiyorum arkadaşlar. Gerçeğinde gerçekten çok üzülmüştüm. Sıkı bir 0-1 fanı olduğum için. Bu arada ne zaman komik videolar başlıyor? Onu bekliyorum.
Ay.
Geç kardeşim geç geç.
Yok geçmiyorum.
Beni dinleme geç.
Yo dinleyeceğim, sana ne?
Geç diyorum sana.
Geçmiyorum kardeşim ya.
Oo hayatımda 15 saniye.
Benim 15 saniyem geçmiyorum.
Şimdi geçebilirsin.
Yo hala buradayım, geçmiyorum, hiçbir yere gitmiyorum. Yo buradayım hala. Ne oluyor, geçmiyorum. Bu şarkı ne hala, geçmiyorum.
Göndermiş. Bildirim deneme demiş. Teşekkür ederim. Swain
Orospu. Şey yani direkt Kemal'e. Evet. Ne oldu, bir içime sıçtım ya. Şu an ekran ne biliyor musun? Wasted.
Biz bu videoları izledik ha. Bu gerçek mi lan? Ölür lan adam.
Gerçek.
Kardeşim senin ne kadardır sevgilin yoktu? 2 sene. Şu ayranı bir çalkalasana be, tecrübelisindir. Şu an.
Sizin oğlanın da uykusu gelmiş ha, gözleri kapanıyor.
Biz kalkalım o zaman.
Siktirin gidin yani sabahtan beri.
<laughs> Videoların komik olmaması yine çok komik ya. Ya gerçekten genellikle artık buna gülüyoruz ve çok sıkıldım yani bu <laughs> videoların komik olmamasına, komik olmasına. Ya Instagram sıcı derleme falan yazın bari abi şunların üstüne ya.
Ne buldum biliyor musunuz? Aşk hikayemde anlattığım kız var ya. Onun notunu buldum.
Oha.
Ananı avradını be.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada 24.
Unutmadık, unutmayacağız. Cumbumu.
Hayır.
Amına.
Hayır.
Buyurun. Yalnız kimlikleri alayım.
Benim kimliğim yanımda yok. İçeride tespitten başka bir şey taşımıyordum ki.
Yok yok ya bugün ya bende bir şey var yani ben halsiz olduğum için mi?
Yok kanka, senlik bir şey değil amına.
Yoksa videoluk bir sıkıntı mı var arkadaşlar?
Video video.
Yoksa ben kendimi yani korona falan diye addetmeye başlayacağım. Çünkü gerçekten bu kadar tepkisizlik bana bile fazla yani.
Bu videoyu yapanla bir sıkıntı var.
Anladım. Yo kanka Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Yani çabalamışsın, uğraşmışsın sevgili Berkay. Ama yani hani olmamış. Ama gelişir yani hani aralarda böyle çok nadir videolar vardı güldüğümüz. Onları birazcık daha arttırırsan hani güldüğümüz videoları daha iyi bir edit olabilir. Yani biraz daha gülmemiz lazımdı sanki bu.
Ya da güldüğümüz videoların hepsini çıkar. Komik olmamasına daha çok gülebilelim.
Ha o da olabilir. Yani ya hep ya hep ya hiç.
Bu da bir öneri.
Şimdi bu çok nadir de olsa arada güldürdüğü için hani acaba güleceğiz mi diye bir daha heyecanlanıyoruz.
Aynen öyle.
Ondan sonra yine gülmeyince sonra tam diyoruz ki ya komik olmaması komik. Bir tane komik video çıkıyor. Orada yine gülüyoruz. Sonra yine bir süre gülmeyince umudu öyle. Bak mesela bu çocuk yapıyor yani, bak Dayıko için Insta videosu. Bak şimdi Dayıko için Insta videolarının bir farklı bir örneğini izleyelim mesela. Dayı ne diyorsun amına koyayım? Ananı avradını.
Ne? Alaka?
O ne oğlum?
Anlamadım.
Hayır hayır. Yukarıdan uçarak bir şey düştü monitörün arkasına.
Ne diyorsun?
Ne böceği lan o?
Aha. Saldırı altındayız. Siper alın amına. Sığınaklara çat.
Neyse gözüm görmüyor ya şu an, orada kalsın ya, o takılsın orada. Bana bir zararı yok ama orada kalsın ya. Oradan çıkarsa var ya, yayının ilerleyen saatlerinde sıçtık yani harbiden.
Kaos ortamı.
Ne oldu, ben bu videoyu kaçırdım o sırada.
Sabahlara kadar çükücük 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 dance dance dance.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Cipsten çıkan dövmem.
Ben kedinin tipine deliriyorum.
Oğlum o cipsten çıkan dövmeleri var ya. Yani gerçek. Kanka yok artık ama ya.
Ne oldu lan?
Kanka şu an monitörümün üstünde yürüyor.
Nasıl bir şey kanka? Bir tarif et.
Kanka o kadar büyük bir böcek ki. O kadar büyük bir böcek ki.
Dur, ne kadar uzakta olduğuna göre anlayacağım ben.
Yani sizi kanka direkt şu an ana monitörümün üstünde, üst çizgisinde şu an yürüyor amına koyayım.
<laughs> Kanka fotoğraf atsana ne olur.
Ha, fotoğraf atıyorum, bekle.
Harbiden foto at sana.
Merak ettim.
Geliyor, bekle bekle.
Kanka diyorsan bir 10 dakika bırak o yayın yapsın, sonra belki sıkılır salar.
Yolladım gruba.
Allah aşkına buna mı büyük diyor lan?
Anasınınkiymiş ya. Bayağı büyük. Bu osuruk böceği değil mi?
Ananı siktiğimin salağı. Gerizekalı yine aşağı düştü ya.
Kanka bunlar çok gerizekalı oluyor.
Kanka ama bu şu an bana çok yakın ya.
Evet, Velo'dan Ken'e cevabı geldi.
<laughs>
Kanka ne yapacağım biliyor musun? Ben bunlardan çok öldürdüm benim evde. Havluyu al ağzına vuram.
Dur elimizde hazır bir şey olsun bari bunu mıhlamak için.
Yap.
<laughs> Aynen. Git bir havlu çek.
Ya senin...
İnanılmaz.
Kanka ama bak bu şekilde yürütemeyiz ki şu an bu yayını ya.
İsmet'in cevabı bak. Bak.
Ne yazmış?
Dur.
Yak evi çık.
<laughs> Gel lan buraya orospiye.
<laughs>
Döya.
Nefesi yetmedi.
Efe onu peçete, Efe onu peçeteyle yakalayamazsın.
Lan aşağı vurduk. Alt komşu da.
De ki çok büyük acil durumun içerisindeyim.
Kanka bu
<laughs>
sarmıyor işte, sarmıyor var ya, hiç sarmıyor şu an ya.
Kanka havluyla vur onu, peçeteyle yakalayamazsın. Öldürmen lazım onu. Uçabiliyor biliyor musun? O bir havalansa sıçtın.
Uçuyor zaten. Uçarak geziyor evin içinde.
Ne o? O ne?
Kanka onun bir havalanıp böyle ışığın etrafında bir dönme seansı var.
Orada mı koyayım diyorsun çocuğu?
Aynen orada böyle ağzının üstüne vur. Acayip tilt edici bir ses çıkarıyor zaten.
Evet evet, çok kötü sesi.
Ama havluyla vurman abi. Oturtacaksın. Bazen ölmeyebiliyor, hayatta kalıyor kanka. İkincide vurman gerekebilir.
Chat görmek istiyorsanız piçlink chat'e doluşun atıyorum ben. <laughs> Doluşun attım.
Tamam, şimdilik devam edelim.
Abi o bir şey yapmaz ya.
Tamam, bir şey yapmaz da iğrenç yani.
Ya Efe de zaten ısırıp ölecek diye korkuyor İlkan.
Tamam.
<laughs> Lan yer o Efe diyor.
O ses kimden geldi lan?
Benden koptum ben şu an.
Şurayı bir şeyle kapatsak ya böyle ya.
Kanka o çıkacak yer bulur.
Abi vursana gir altına.
Bari o zaman şey yapayım, dur şuradan bir hava akımı yaratayım. Hani dışarı çıkabileceğine inansın.
Dışarı çıkmaz ki kanka, ışığa gidiyor. İmkanı yok onun, dışarı çıkma ihtimali sıfır şu an.
Dışarı ışık yakayım.
<laughs> 10 numara IQ kanka.
<chuckles> Oha.
500 IQ.
Oha.
Five
Anlık yani.
Of.
Tamam.
Şu an masanın altında mı?
Tamam.
Kanka o dışarıdan bak, onlar genelde böyle ağaçlarda çok fazla oluyor. Pencereyi açarsan daha fazla girebilir içeri.
Ama şey, beyaz perdeyi bıraktım. Kapalı bıraktım.
Kanka onlara hiç yemez valla. Bende de açık kalıyordu, giriyorlardı yani yine. Sineklik taktım ben o yüzden.
Tamam, şimdi devam edelim de.
Abi aynen kafana takma.
Ama yani neyse, tamam.
Ama düşünmezsen gider.
O onun aklında kaldı kanka. Çıkmayacak ki o aklından.
Yok yok.
Çünkü tam kasamın arkasında şu an, gözümün önünde yani.
Kanka al havluyu ağzına ağzına vur diyorum ya.
Uzanabiliyorsan terlikle vur.
Kanka gözükmüyor gözükmüyor. Kasayı mı döveyim?
Hayır, kasayı oynat biraz, o hareket etsin, çıkar o korkudan. Hafif böyle önden.
Ne yap biliyor musun? Tüm ışıkları kapat bak. Tüm ışıkları kapat.
Hayır, hayır, hayır.
Ay siksen kapatmam bütün ışıkları.
Kapatma, kapatma. Kasayı oynat o çıkacak oradan sıkışınca
<laughs>
<laughs> Hayır hayır, öyle
kasa.
Çok eğlendim.
değil bak. Tüm ışıkları kapat. Telefonun flaşını telefonun ana ekranını aç. Bir köşeye bırak, o telefonuna gidecek zaten.
He, telefonumun ana ekranını açayım. Beyaz kutuya ters bırakayım değil mi?
Ya osuruk böceği değil mi o ya?
Yani ne alaka şimdi ama.
Bu ne alaka şimdi ya? Tamam, devam edelim devam edelim devam edelim. Devam edelim, tamam, korkmuyorum.
5 dakika diyenler.
Sıfır korku.
MS12.
Abi korkma.
Neyden korktuğumu söyleyeyim mi?
Ağzına girecek.
Aynı yerde görememekten mi?
Şu an, hayır, şu an tam şu boşlukta oturuyorum ya ben, hani masa şöyle ve ben tam yani o arada oturuyorum ya masanın.
Aha.
O aradan bir anda böyle şuradan yüzümün önünden geçerse diye falan tırsıyorum yani.
Hmm.
Neyse.
Olabilecek şeyler.
Vur sol kroşeyi ölsün.
Ya tamam ya, sıkıntı yok. Bakarız bir çaresine.
Hiçbir şey olmaz.
Aga be. 3 yıldır kayıp köpeğini sokakta bulsam var ya, herhalde şoka girerdim.
Delirirsin bu arada.
Oh, I got you now, you sucker. Now I just gotta slide your little...
Kanka sarmıyor ya. Sarmıyor bak, bu tarz videolar sarmıyor işte.
Kutudan kaçacakmış gibi bir his var ama içimde.
Oh, you're donezo now.
Giriyorum kana kana beat'e, kara para değil de sanatıma sükse.
Hey yo, Winston. People want some bars, homie. I'll start you off, alright? Oh. Ooh.
Ototune'lu köpek.
Hey.
Oha, çok iyi.
How's it going?
Tipe bakın.
Hey. How's it going?
Kanka bu ne?
Hiçbir fikrim yok ama kadının eli gitti amına.
Ya bu kadar büyük balıkların tipinin hala küçük balık olması beni çok rahatsız ediyor. Anladın mı? Sanki böyle Photoshop'la büyütülmüş küçük balık gibi değil mi? Anladın mı? Normalde hani büyük balıkların tipi değişir. Ne bileyim yunus olur, kılıç balığı olur, balina olur. Anladın mı? Hep tipi değişik balıklar bunlar. Küçük balık gibi değil, istavrit gibi değil. Bu bildiğin Photoshop'la büyütülmüş istavrit gibi amına koyayım.
Alaka.
Ama sesi etkileyici.
Sesi etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor. Cevap
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman.
Why do you keep laughing, bro? All you gotta do.
<laughs> Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor? Bak her yerden yine bak garip garip şeyler geçiyor. Beni tribe sokuyor bu videolar. Niye böyle denk geldi ya?
Why do you keep laughing, bro? All you gotta do. What the fuck was that, bro?
Oo.
Baba bu videolar seçme mi?
Mindfuck.
Bak tavanda yürüyen şeyler falan filan. Ne veya ben mi algıda seçicilik yapıyorum şu anda?
Komplo.
Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby.
Dayı şunu da Zaten kısa.
Farklı dillerde Efe Uygaç ne ya? Bıyık çok on numara olmuş falan.
Efe Uygaç.
Efe Uygaç.
Efe Uygaç.
Efe Uygaç.
Efe Uygaç.
Çince. Maske detayı çok iyi olmuş bu arada. Galiba Wuhan'dayız. Gelsin Spartik, evet. Hepsinin sonuna da oy sesler. Teşekkürler dostum Insta editi için.